Bugün Roblox'un oynuyoruz. Bugün Roblox'ta Car Dealspier Tycoon oynuyoruz. Bu aynı Ferraris'le Tycoon'un tam aynısı. Ben bu oyunu oynadım ama video çekmemiştim. Bu en yavaş araba bak. Bu işte en yavaş araba, bayağı çökebilir. Ama kusura bakmayın.
Az
En yavaşı bu. En yavaş araba bu bak. Çok yavaş gidiyor. Yani 43 43 veriyor ya.
Ama yine de
Hayır ha 184 veriyor. Öbür arabalara bakın. Sonra bu Volkswagen. Şu dedim, bu Volkswagen böyle hızlı ve bayağı iyi para veriyor. Bundan sonra Ya çok hızlı, evet, ya çok hızlı değil ama bayağı iyi para veriyor.
o çok hızlı.
Bakın arkadaşlar.
Kaç veriyor?
Bir dakika. Gidiyoruz. Yine para ver. Ha, 551 veriyor. Ama en hızlı arabam BMW. Bak o, bak bu BMW.
Çok güzel
Arkası aynı Mercedes gibi ama önü tam BMW M8. Bu bakın kaç para veriyor. Ben bayağı bir oynamıyordum da oyunu. Ondan göstereyim. O da bir dakika daha verecek. O 884. Bakalım. Ha, 911. Bakalım kaç, 926. Hadi yine 909 hadi yine. Aa, 900'le gitti. Az kala 1000 veriyor arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Like
atın ve yorumlara yazın. Bu hangi arabalar seviyorsunuz? O en dandiri mi ya da BMW mi ya da Volkswagen mi? Hangisini seviyorsunuz? Yorumlarda yazın. Değil mi?
Biz de kullanırız az bir şey, değil mi?
Ama da hızlı ya ve baya çöküyor. Değil mi?
Çökmeseydi o
Bak ben gördüm, çok çöküyor dönerken.
Kayıyor hem de.
Evet, baya kayıyor. Face Tycoon'da daha iyi kullanabiliyorum. Çünkü bunlar iyice çok küçük ama Face Tycoon'da tam iyi
Geçiyoruz, değil mi?
Geçmekten değil. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Ben daha AFK bırakacağım. Bir gün biliyor musun hangi araba alacağız? Bir dakika, nerede arabalar bakıyorduk? Şopa mı? Evet. Şurada biliyor musun hangi araba alacağız? Ay yeni bu O Toyota Ford Mustang var.
Arabalar yeni geldi.
O bu da yeni.
Ama
Buna da Game Pass istiyor.
o çok güzel gördüm şimdi.
Benim arabam burada işte. Nerede ya? Uzakta. Bak bu araba benim arabam bu işte. Baya pahalı ve baya iyi. Bugün araba almayacağız da garajımızı iyice büyüteceğiz. Ve baya para kazanıp garajımızı iyice büyüteceğiz. Ama öbür videolarda belki oyunu bitiririz.
Araba da araba. Araba da belki de alabiliriz.
Evet. Bundan sonra bir tane daha aynı video yapacağız. Ama da kayıyor. Bundan sonra babamız geldiğimizde ondan sonra kardeşim de telefonu arayacak. Ondan sonra abi bu video çekeceğiz.
Ben de bunu önce oynamıştım değil mi?
Evet.
Çok da gelişmemiştim de kaç araba almıştım? 3 mü 2 mi?
Ama bayağı çöküyor ya ve aynı kayık arabalar yarışmada gibiyim. Dön dön dön. Bak gördüm bayağı kayıyor arkadaşlar. Gideyim. Evet. Kaldı. Ha, şimdi bir eve gidelim. Bir dakika. Arabalar nerede iniyordum? Buradan mıydı? Evet buradan. Şimdi evimize <laughs> nereden gidiyoruz? Işınlanma falan yok değil mi? Reset karakter yapayım ya. Reset karakter yaptım. Ya da iyice arabayla gitmemiz lazım. Evet. Şimdi evimize bir gelelim. Evet. Bayağı çöküyor ya yürüdüğümden bile. Oha! Amma da pahalı ya. Al. Al.
Arkadaşlar bence ben 2 tane araba aldım değil mi?
Oha! Amma da çok para istiyorlar ya. 25 kaldı. Aldım gitti. Zemine attım.
Zemine bir şey alamaz ki.
Evet, tamam boşver. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir video pause yaptım. Pause yapacağım. O zaman ben bilgisayarda kendim şifremi gireceğim. Bilgisayarda da işte neydi ya? Kendi kendine gidecek, ismi neydi?
Ben unuttum.
Böyle kendi kendine araba böyle yuvarlak yapacak, daire yapacak. Böyle kendi kendine böyle. Sonra biz de filme bakarız. O da kendi kendine böyle daire yapar. Sonra arkadaşlar video pause yaparız ama bir şey söyleyeceğim. Like atmayı unutmayın.
Ben like.
Abone de olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar bayağı para kazandım. 79 bin kazandım. Şimdi bir garajımızı
Yapalım.
yapalım. Çok az para ya. Hemen bitti paramız ya.
En pahalısı araba kapısı. O arabaları artık buradan götürelim. Aldık. Hemen bitti arkadaşlar. Bir gelelim araba kapısı nasıl diye. BMW'yi çıkartayım. Sür dedim. Ne oldu arkadaşlar? Leave yapmam lazım arkadaşlar, video arkadaşlar geri leave yaptım, geri geldim. Ne oldu değil mi?
Evet.
Ya da çıktı mı? İnternet mi az? Bir bakayım internetim. İnternetim çok iyi. Hadi geleyim. Evet. Sür. Araba kapısına kapısına.
Araba garajından git.
Dur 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 dur. Heh. Bu hiç sevmedim ya. Olmadı bu değil mi? Bu ne ben olmadı ya değil mi?
Evet.
Bir çıkayım. Nereden çıkıyordun? Evet. Buradan. Bak hiç iyi olmadı ya bu. Ha açıldı.
Açık dursun.
Evet, en iyisi açık durma ya. Hiç sevmedim ya. Başını aldım değil mi? Keşke almasaydım değil mi?
Hı.
Sonra arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bir ineyim arabamda.
Arabanın yanına git.
Hayır. Sonra arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Umarım like atarsınız. Abone olmayı unutmayın.
Olmay. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.